Dodo kalksana, bir şey diyeceğim.
Ne oldu Emre?
Piyango kazandım.
Ne? Piyango mu kazandın? Bunu bizimkilere söylememiz lazım.
Onlara çoktan söyledim bile ve bize adres bile vermişler dostum.
Burası olduğuna emin misin Emre?
Yani evet, adres burası. Kimse yok mu?
Nihayet geldiniz. Sizleri bekliyordum. Benim ismim Matara Masuko. Sizleri görevlendirmek istiyorum. Göreviniz bir uçak soygunu durdurmak.
Peki neden bizi seçtin?
Sizleri seçmemin sebebi Squid Game'i yok ettiniz. Yani sizlere güveniyorum.
Peki bunları nereden biliyorsun?
Bunların hepsini bana San söyledi.
Sans'a hesaba katmayı nasıl unuturum? Eğer benim gizli dönüşümümü gördüyse.
Dodo, YNS, siz sivil taklidi yapacaksınız. Ani bir şey olursa müdahale edin. Emre Men, sen pilotun yanında duracaksın ve onu koruyacaksın.
Ha? Anlaşıldı.
Sen kim oluyorsun da çikolatamı çalıyorsun?
Sanırım artık yerimi alsam iyi olacak.
Galiba yerimiz burası.
Aynen.
Selamun aleyküm pilot abim be. Nasılsın be abi?
Sen yeni pilot yardımcısısın, değil mi?
Evet.
Senin sarı saçlı olman gerekiyordu.
Saçımı boyattım sadece. Burada sessizce kal, tamam mı?
Siz de mi San Francisco'ya gidiyorsunuz?
Evet, bir şirketi basmaya gidiyorum.
<laughs> Güzel şakaymış.
Umarım şimdi ciddi olduğumu anlamışsınızdır.
Demek bizler için bunları yolladınız ha?
Demek uçağı soymaya gelen sizsiniz.
Sizler gerçekten salaksınız. Cidden bu sefil uçağı soyacağımızı mı sandınız? Anladım. Sizlere gerçek halimizi göstereceğiz.
Ben daha korkunç bir şey beklemiştim.
Kaptan, yolcuları kontrol etmem lazım. Beklettiğim için özür dilerim beyler.
Ha yok, beraber oyun oynuyoruz.
Cidden mi?
Aptal aptal konuşma. Görmüyor musun? Bizi öldürüyorlar resmen.
Ufak bir tuvalet işim vardı da. Her neyse, yolcuları güvenli bir alana alın. Yani istediğiniz gibi dövüşebilirsiniz.
Cidden dövüşseniz bile kazanacağınızı mı sanıyorsunuz? Demek onlar da dövüşüyor ha? Onlar alt sınıf savaşçıydı. Yani beceriksizlerdi. Beni hafife almayın.
Seninle ben dövüşmek istiyorum. Yukarıda dövüşebilir misin? Hmm. Hadi ama.
Hey sen neyle uğraşıyorsun?
Affedersin, fermuarım sıkışmıştı.
Artık savaşsak mı?
Bunu istediğine emin misin? Pekala. Başlat. Hala hayatta olduğunu biliyorum. Gözlerini açabilirsin.
Demek hayatta olduğumu biliyorsun ha? <laughs>
Komik olan da ne?
Seni aptal. Bizler senin için kolay olsak bile liderimiz Evrensel Kral'la yüz yüze geldiğinizde karşısında tir tir titreyeceksiniz.
Bu evrensel kral da kim? Emre ve dostlarını ne bekliyor? Hepsini yakında göreceğiz.
Ama beni bekleseydiniz.